Merhabalar, bugün sizlerle çok basit bir o kadar da lezzetli makarna salatası tarifi yapacağız. Bu benim en çok sevdiğim tariflerden biri. Özellikle arkadaşlarımın da çok beğendiği tariflerden biri. Herkese öneriyorum, hem de çok da kolay bir tarif. Öncelikle makarnamızı haşlıyoruz. Burada bir paket makarna var. Ben hepsini yapmayacağım. Yarısından biraz daha fazlasından yapacağım. Siz de kendi ailedeki kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Makarnamız haşlanırken gelelim makarna salatamızın diğer malzemelerine. Mayonez, yoğurt, bir tane tavuk göğsü, bir tane biber, yeşil biber, bir tane havuç, 3 tane salatalık kullanacağım. Ancak benim salatalıklarım küçük olduğu için 3 tane, normalde bir tane salatalık da yeterli olabilir ya da çok seviyorsanız artırabilirsiniz. Kıvırcık, burada yaklaşık 6-7 yaprak kıvırcık var. 2 diş de sarımsak kullanacağız. Öncelikle geniş bir kaseye yoğurdumuzu döküyoruz. Daha sonrasında bir kaşık kadar mayonezi, belki bir kaşıktan biraz daha fazla, 2 kaşık diyelim. 2 diş sarımsağımızı rendeliyoruz. 1 su bardağı tiftiklenmiş tavuk göğsünü içine ekliyoruz. Bu arada verdiğim oranları artırabilirsiniz. Ben yaklaşık 2-3 kişilik bir tarif veriyorum. O yüzden artırabilirsiniz. Daha sonrasında bunu kenara alıyoruz. Kıvırcıklarımızın hepsini alıp ince ince kesiyoruz. Kıvırcıklarımızın hepsini içine koyuyoruz. Ben salatalıkların dışını soymuyorum. Yeşil yeşil içinde güzel görünüyor. İçinde çok şık durduğunu düşünüyorum. O sebeple isterseniz soyabilirsiniz. Her bir salatalığı böyle ortadan ikiye kesip sonrasında da her bir parçayı 3'e bölüyorum. Ve onları da küçük küçük doğruyorum. Doğramış olduğumuz tüm salatalıkları da içine atıyoruz. Bu şekilde havucumuzun kabuklarını soyuyoruz. Daha sonrasında içine direkt rendeliyoruz.
Ve son olarak da biberimizi doğruyoruz. Kestiğimiz biberlerimizi de içine ekliyoruz. Tüm malzemeleri ekledikten sonra kendi zevkinize göre baharatları ekleyebilirsiniz. Ben en çok karabiber, tuz, acı biber ve nane kullanıyorum. Özellikle nanenin de çok yakıştığını düşünüyorum. Naneyi çok bolca döküyorum. Şöyle göstereyim ne kadar döktüğümü. Sizler de görün. Sonra bir karıştırıyorum. Sonra da afiyetle yiyebileceğiz. Biz makarna salatamızın içine hazırlarken makarnamız da haşlandı. Haşlanmış olan makarnalarımızı yağlamadan direkt hepsini içine döküyoruz. Sonrasında şöyle iyice karıştırıyoruz. Mayonez koyduğumuz için ben içerisine zeytinyağı koymuyorum. Ancak süslemek için tabağa alırken üstüne hafifçe bir zeytinyağı gezdirip kırmızı biber ve nane ile süsleyebilirsiniz. Şöyle bir servis tabağına alıp üzerine zeytinyağımızı böyle bu şekilde gezdirip maydanozu ortasına koyup biraz da pul biberle renk verebilirseniz makarnalı salatanız olacaktır. Afiyetle yiyebilirsiniz.